Kıymetli misafirlerimiz, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları
Suyla soğutma ürününü geliştirdik.
Kimyasal atıklarla ilgili problemleri daha aza.
Bu etkinlikte bugün gün boyu hem lityum iyon bataryaların yangınlarına müdahale noktasında geliştirilen yeni ürünleri tanıyacağız. Hem de bu ürünlerin ekiplerimiz tarafından keza yine yirmi büyük şehrimizin ve iki il belediyemizin müdahale ekiplerinin de içinde olduğu uygulamalı bir çalıştay gerçekleştireceğiz. Hayatımızda yaygın bir yer edinen ve sürekli artan bir kullanıma sahip olan lityum iyon bataryaların risklerini ve tehditlerini de görebilmek, oluşacak herhangi bir yangın riskine karşı toplum ve halk sağlığını koruyabilmek adına Kayseri Büyükşehir Belediyesi itfaiyemiz olarak böyle bir çalıştaya ev sahipliği yaptık.
Türk İtfaiye Teşkilatı'nın üç yüz yılın üzerinde faaliyet gösterdiği Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nın doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümünde Büyükşehir Belediyesi ve Aspilsan'ın ortak çalışmasıyla yirmi büyükşehirin ve illerin katılımıyla gerçekleştirmiş olduğumuz lityum iyon batarya tatbikatına beş ayrı firma katılım sağlıyor. Bir batarya yangınında nasıl müdahale edilmesi gerektiği konusunda bilgilendirme yapılacak olup ilk defa bu kadar katılım ve söndürücü madde kullandığını belirten ve söndüreceğini iddia eden firmaların katılımıyla bir etkinlik gerçekleştiriyor. Çalışma sonunda bunlar raporlanmak suretiyle bir bilgi birikim tecrübe kaynağı oluşturulacak.
Günümüzde artık her şey bataryayla çalışıyor. Buna Kayseri'mizden böyle bir önlem alınması hem de Aspilsan'ın da seksen birden beri Türkiye'nin en eski batarya üreticisi olması bu köklü işbirliğimizin de bir meyvesi oldu.